Devam edelim. Şimdi geçtiğimiz cuma günü motorine gelen bir lira seksen kuruşluk zam yurttaşın cebinden çıkmaya başladı. Akaryakıta üst üste gelen zamlar ulaşımdan taşımacılığa kadar pek çok iş kolunu da olumsuz anlamda etkilemiş durumda. Şimdi Artı T V muhabiri Büşra Cebeci ve kameraman Bilal Meyveci'nin haberini ekranlarınıza getiriyoruz.
Düzen artık bu şekle kadar geldik. iki yüz liralık benzine beş litre bile vermiyorlar artık.
Akaryakıta üst üste gelen zamlar yurttaşın cebini yakmaya devam ediyor. Son olarak motorine gelen bir lira seksen kuruşluk zam pompaya yansıdı. Bu zamla birlikte son üç ayda motorinin fiyatı iki katına çıktı. Bu zamlar mesleği ulaştırmak ya da taşımak olanları daha da derinden sarstı. Öyle ki taksiciler ve servis şoförleri kazandıklarının çoğunu yakıta verdiklerini söylüyorlar.
Günlük bin iki yüz lira mazot alıyoruz. Kazanç hiç yok. Yani araç sahibine para kalır veya kalmıyor yani. Şu anda boşuna yani uğraşıyoruz. Bakın fiş burada. Akşam aldım. bin iki yüz liralık her gün mazot alıyoruz. Bir de iş olsa karşılığı yok. Bir de mazotlar bu kadar pahalıyken her gün zam, her gün zam. Yani bir şey yapacağımız yok yani.
Şu anda bir transfer şu anda ne kadar? dokuz yüz liraya şeye gidiyor. İstanbul Havalimanı'na gidiyor. Bunun altı yüz lirası mazottur. Yani kalan üç yüz lira. Ha bu da yani yakıttan dolayı biz çalışamıyoruz. Sabahtan beri iş çıkıyor ama gidemiyoruz. Elimiz kolumuz bağlı, bir şey yapamıyoruz. Zam geliyor, herkes kuyruğa gidiyor. Ya kuyruğa gideceğinize protesto yapalım daha iyidir. E ne de bir depoyla, bir depoyla kurtulacağımızı zannediyoruz. Ha bir depo aldık iki yüz milyon kar. E yarın yine zam gelecek.
Akaryakıta üst üste gelen zamlar durulmuyor. Geçtiğimiz günlerde motorine bir lira seksen kuruş zam gelmişti. Bu zam pompaya yansıdı. on dört Mayıs seçimleri öncesinde motorinin litre fiyatı on dokuz lira yetmiş altı kuruştu. Bugüne geldiğimizde son zamla birlikte bu fiyat iki katını aştı. Bugün motorinin bir litresi otuz sekiz lira otuz beş kuruştan satılıyor.
Vallahi ben haftada üç gün çalışıyorum. İnan sana aldığımdan çoğunu mazota veriyorum şu an. Yani hep sıkıntı.
Yurttaş dolu deponun ne olduğunu unutmuş durumda. Deposunu cebine göre doldurabildiği kadar dolduruyor. Her geçen günse aynı parayla biraz daha az yakıt almak zorunda kalıyor.
İki, üç ay önce kaça tam dolduruyordum. Şu an kaça tam dolduruyorum bir fikrim yok çünkü hiçbir zaman tam <laughs> dolduramıyorum. Şuradan anlayabiliyorum ve yaklaşık beş yüz altı yüz liralık alıyorum ve yarısına bile gelmiyor. Gitgide yani daha da az az oluyor.
Yani durumumuz gerçekten çok kötü. Ama e, düzelecek düzelecek deyip her taraftan da kısmamızı isteyip tabakları küçültmemizi isteyip kendilerinin büyütmelerini istiyorlar. O şekilde bizden yardım istiyorlar. Durmadan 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 bu zam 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 insanların artık bir yerine kadar geldi.